Geçen haftalarda iki tane olay oldu. Bir tanesi memleketimizde, bir diğeri de Amerika'da oldu. Çok farklı gibi görünen olaylar ama sonucu aynı olduğu için ikisini birleştirip konuşmak istedim. Çocuklarını bir nefret objesi haline getirmeyi böyle kendilerine görev edinen bir takım aileler var. Onlardan biraz bahsedeceğim. Gelin hemen başlayalım. Geçen hafta ben bu videoyu biraz daha farklı bir formatta yapmayı düşünüyorum. Hatta tam olarak şöyle yapmayı düşünüyordum. Burada bahsetmek istediğim şey kızın söyledikleri miydi yoksa annesinin söyledikleri miydi tam olarak emin olamadığım için o arada videoyu çıkarmak istemedim. Çünkü daha tam olarak içime sinmeyen bir takım şeyler vardı ama şu an ne söyleyeceğimi biliyorum, ne düşüneceğimi biliyorum konu hakkında. Tamamen kendi fikrimdir.
That's my opinion!
Bir takım bilgiler de vereceğim. Hatta ilk olarak onları vereceğim ki fikirlerimi neye dayandırdığımı söyleyeyim size. Ortada bir sıkıntı var son zamanlarda giderek artan. Bu da işte narsistik kişilik bozukluğu demeyeceğim ama narsist kişilik özellikleri taşıyan insanlar. Çünkü arada bir fark var. Yani herkesin böyle bir kişilik bozukluğu yok ama kişilik bozukluğu olmayan bir takım insanlarda da bu narsist kişilik özellikleri var diyorlar. Bunların sayısında bir artış olmasından dolayı ve artık böyle internette bunun karşılığını daha fazla görmemizden dolayı yaşanan bir sıkıntı var. Çocukları üzerinden yaşanan bir takım sıkıntılar. Hatırlarsanız bu konular hakkında şöyle bir üç kitaplık bir seriden bahsetmiştim. Olgunlaşmamış ebeveynlerin yetişkin çocukları ile alakalı bir durumdu o. O yüzden biraz içselleştirdim olayı anlatırken. Dur ya, tam olarak söylemek istediğim şey bu değil dememe sebep olan şey tam oydu. O çocuklar üzerinde kurmaya çalıştıkları tahakküm ile alakalı bir takım şeylerden bahsettik genel olarak. Narsist kişilik özellikleri gösteren anne babalar genellikle çocuklarını kendi uzantıları olarak görürler. Ve onların kendi istedikleri gibi hareket etmelerini beklerler her zaman, her konuda. Ve dışarıdan iyi bir anne baba olarak görülmeleri onlar için önemlidir. Çocukla kurulan iletişimden çok dışarıdan beni nasıl görüyorlar onlar için önemli oluyor. Ve e, çocukla alakalı kendilerine ters bir durum yaşandığında bu durum kendini çok daha fazla gösteriyor. Hemen böyle bir kendilerini anlatma çabasına girerler. İşte kendilerini açıklama çabasına girerler. Hayır öyle olmadı, bir benden dinleyin falan gibi şeyler olur ki memleketimizde yaşanan olay da tam olarak öyleydi. Beni bir dinleyin, benden bir duyun, bildiğiniz gibi değil, anladığınız gibi değil, hemen öyle bana sallamayın tarzında bir üslupla yapılmış bir takım videolar vardı. Ben uzun olanı izledim, ondan bahsedeceğim de zaten. Yani bu şahıs şöyle bir şey yaptı. Çocuğunun olanları kendi başına çıkıp basında paylaşamayacağını bilerek, altında böyle bir platform olmadığını bilerek çıkıp bayağı bildiğiniz sevap point kasmaya çalıştı. Ortada bir güç dengesizliği var. O kız çıkıp onu anlatabilir mi? Veya aynı şekilde bir etki yaratabilir mi? Yaratamaz. Zaten yaşça küçük ve zaten o platformlara sahip değil. Kim dinleyecek onu? Bu güç dengesizliğini karşı tarafı kötülemek için kullanmak ve kendini övmek için kullanmak biraz işte narsist kişilik özelliği oluyor açıkçası. Bu narsist kişilik özelliği taşıyan anne babalarda var olduğu söylenen özelliklerde işte empati yoksunluğu, özgüven eksikliği, eleştiri kaldıramama, ilişkileri kendi çıkarı için kullanma, sözlü şiddet, diğerlerini nasıl etkilediklerinin farkına varamama gibi özellikler var. Daha fazlası da var tabii ama özellikle buradaki örnekte dikkatimi çeken şeyler olduğu için bunlara bir odaklanmak istedim. Narsist anne babalar çocuklar üzerinde kontrol sağlamak için manipülasyonun Allah'ını yaparlar. Onları sürekli utandıracak bir şey yaparlar. Özgüvenlerini kırmak için bir şey yaparlar. Veya herkes karşısında aşağılarlar. Onları böyle kendilerini savunamayacak bir hale sokarlar. Hiçbir şey yapmasalar bile insanların seni eleştireceğini bildiği noktalara seni yerleştirirler. Bu bahsedeceğim ikinci örnekte de bu var. Yani dışarıdan bakıldığında çocuğuna jest gibi görülen bir şey veya çocuğunun başarısını görmek istiyorum tarzında yapılan bir şey ama altında başka bir sebep yatıyor. Bunu görebiliyorsunuz. Bir de splitting denilen bir kavram var. Ondan da bahsetmek isterim. Splitting işte anne babaların ya hep ya hiç tarzından bahsediyor. Ya çok iyisindir ya çok kötüsündür. Mesela on günlük bir tatile çıktınız diyelim. on günlük tatilin dokuz günü çok iyi anlaşırsınız. O son günü böyle bir anlaşmazlık olur, bir şey olur. Bu şahıslar sonra gidip etrafa bütün tatilimi mahvetti, hayatımı mahvetti, böyle çocuk olmaz olsun şeklinde anlatırlar. Şey yoktur. Aslında güzel giden bir tatil vardı, son gün işte keşke son günde yaşanmasaydı gibi bir şey olmaz. dokuz günü de silecek şekilde veya hatta daha fazlasını silecek şekilde böyle tepkiler verirler. Bir durum değerlendirmesi yoktur, bir genele bakalım yoktur. Böyle bir kompleks bir yapısı olur ya genellikle insanların, işte bu yok onlarda. Ya hep ya hiç. Ya çok iyisindir ya çok kötüsündür. Derler ya her şey ya siyahtır ya beyazdır. Tam olarak öyle. Bu noktaları hatırlatmak istiyorum çünkü karşımıza çıkacak şimdi. Ha diyelim ki böyle bir durumdan gelmiyorsunuz, olaylara çok aşina değilsiniz. Bunu görmemeniz olası ve o karşı tarafın manipülasyonuna kanmanız da olası ki gördüğüm kadarıyla bu memleketimdeki örnekte tam olarak böyle olmuş. Yani şahsiyet bir anda davasında inanılmaz derecede haklı ve evladı tarafından kullanılan gariban anne ve evladı da işte kendisini kullanan bir kancık olmuş yani. Bu insanların olayı zaten manipülasyon olduğu için hani ben buna kanan insanlara kızmıyorum. Veya işte o kişiyi destekleyen insanlara kızmıyorum. Çünkü olayı göremeyebilirler, kaçırabilirler. Çünkü öyle noktalara basıyor ki konuşmasında ya ister istemez hak vereceğiniz yerler de var. Ama işte ne olursa olsun bu şekilde davranılmalı mıydı? Davranılmamalıydı bana göre. Uzun bir videosu vardı benim gördüğüm. Orada böyle madde madde bir şeyleri yazdım ama beni çok rahatsız eden ve dikkatimi çeken söylemleri oldu. Onlara odaklanacağım esas. Yani videoyu buraya koymayacağım ama metinden kullanacağım. Direkt olarak kendi söylediklerinden kullanacağım. Yani bir insanın Egoist olduğunu nasıl anlarsınız? İlk önce bir ona bakalım. Bu şahsın sadece ilk dakikalarda söylediği laflar böyle acılardan geçen benim gibi insan yaratır. Benim canımı sıkmayın. Anneliğime laf edenin alnını karıştırırım. Siz benim gibi anne olun, ondan sonra oturup konuşun. Benim yürüdüğüm yollardan yürümeden benimle ilgili konuşamazsınız. Bu hikayenin tek mağduru benim. Tanıdığım en vicdanlı insan benim. Ve işte kızının davranışları hakkında da hayatındaki en büyük kahpelik olarak adlandırıyor. Onu da eklemek lazım. İşte bu tam bir splitting örneği. O yüzden bundan bahsettim. Kızını hayatında gördüğü en büyük kahpeliği yapan kişi. Kahpelik yapana ne deniyordu? Onun için bir kelime vardı. Dur düşüneyim. Ha, kahpe. Kahpe deniyor. Yani bu şahıs kızına milyonlarca insanın kendisini izleyeceği bir platformda kahpe diyor. Bazen direkt olarak o kelimeyi o şekilde kullanmayabilirsiniz. Ama onu ima etmediğiniz veya işte bu şekilde adlandırmadığınız anlamına gelmez o. Yani bu şahıs resmen kızına hayatındaki en büyük kahpeliği yapan kişi. Kahpelik yapana ne denir? Ya bir de hani şey de değil. Sıradan bir kahpelik de değil. Yani sıradan bir kahpelik nedir onu da bilmiyorum ama hayatında gördüğü en büyük. Çünkü her şey en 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 olmalı bu şahıs için. En büyüğü, en fazlası. Çünkü neyse. Bir de şey var, herkesi kendisine bir düşman belleme mevzusu var. Burada çok fazla var. Herkes kendisine karşı olarak kullanılan bir araç, bir kukla. Mesela diyor ki şoför kullanmıyorum, yardımcım yok, asistanım yok. Narsistik kişilik bozukluğu olan bir babam ve onun etrafında kurban kadınları var. Ve o aileden kurtulan tek kadın benim. O yüzden benden nefret ediyorlar. Çalışanlar hırsızlığa başladı. Laf dinlememeye başladı. Teyzesi şey demiş, ben hizmetçin değilim demiş. Onun üzerine şey diyor. Ailede biri güçlendiği zaman diğerlerinde bir aşağılık kompleksi oluyor. Dadıları yoldan çıkardığı için akrabalar, çalışanları yavaş yavaş evi de küçültmeye başladık. Ailem bana zarar. Eski kocası için şey diyor bir de. E, bitmek bilmeyen kin ve öfkesiyle benimle on beş senedir uğraşıyor. Bakın bunların hepsi gerçek olabilir. Yani hakikaten çok kötü bir aileden gelebilir. İşte çok kötü bir eski kocası olabilir. Yaşadığı çok sıkıntılı şeyler olabilir. Etrafındaki insanlar kendisinden fayda sağlamaya çalışmış olabilir vesaire. Ama kendi çocuğunu aşağılamak için bunu böyle bir girizgah olarak kullanması, işte bakın ben böyle zor durumlardan geçtim, üstüne bir de kızım bana hayatımdaki en büyük kahpeliği yaptı falan demesi, anormal olan bir şeyler var burada. Çok anormal bir şey. Çok düşmancıl. Bu kişinin yaptığı şey çok düşmancıl. Tamam, herkes kötü, herkes sana düşman, en mükemmel sensin, en vicdanlı sensin. Peki, o kadar vicdanlı ki kızını herkesin ağzına yem etti.
O kadar vicdanlı bir insan. Ve hani şöyle bir şey de var. Kızının hayatında olan bir takım olayları da ona karşı bir silah olarak kullanıyor. Mesela diyor ki kızımın babası çok kötü bir insan. İşte seveni olmayan bir insan. Baba seçimi bir hataydı. Ve kızını aslında burada aba altından sopa gösterir. İşte senin baban böyleydi. Senin baban kötü, tohumu kötü ve sen de kötüsüne getiriyor biraz. Ki zaten konuşmayı da öyle bitiriyor. Diyor ki her kötülüğe bir kulp bulmayın, bazen kötülük doğuştan gelir. Lafını böyle bitiriyor yani en sonunda. Ayrıca kızına sunduğu şartları da yine aynı şekilde kızına karşı bir silah olarak kullanıyor. İşte ben sana bunu bunu yaptım. O yüzden kes sesini ve otur gibi bir ima çıkıyor onda da. Mesela şöyle bir lafı var. Öyle bir sorumluluğum olmamasına rağmen onu en iyi okullara bilmem ne falan devam ediyor böyle. Bu çocuğu kendime yaptım diye zamanında gazete haberi yaptırmış bir insandan bahsediyoruz. Çocuğu tek başına büyüteceğini en başından herkese duyuran bir insan. Yani ve her şeyin ardından on beş senenin ardından bunu bir silah olarak kullanması yani görülüyor değil mi? Yani siz de benimle aynı şeyi görüyor musunuz? Merak ediyorum şu an. Ki o laf orada bitmiyor yani. Onun bir de devamı var. Hani o lafı orada uzatmasa, bıraksa dersin ki işte sitem etmiş. Yorulmuş, canı çok sıkkın ve bu sebeple sitem ediyor falan dersin ama hayır, bu lafın vardığı bir yer var. Bu benim görevim değildi ya artık. Bundan sonra baban kendi görevlerini yapsın diyor. Anne olarak görev kabul etmediği ve lütfederek yaptığını söylediği şeylerin karşı tarafın görevi olduğunu söylüyor ve bu insanlarda hep bu vardır. Bir mevzu varsa ortada bu onların görevi değildir. Onlar sana lütfeder ama senin görevin vardır. Mesela senin evlatlık görevin vardır. Senin işte babalık görevin vardır. Hani başkalarının bunu görev olarak yapması gereken şeylerdir ama kendisi lütfeder. Yani bu iki yüzlülük narsist kişilerde çok fazla var. Onu demek istiyorum. Çocuk tarafı genellikle işte saygılı olacaksın, yani iyi bir evlat olacaksın, görev bilinciyle hareket edeceksin, sorumluluğunu bileceksin, haddini bileceksin şeklinde bir hayat yaşarken diğer taraf yaşanan her şeyi sana bir silah olarak kullanabilir. Her şeyi. Bir şey yaparsın onu sana silah olarak kullanır. Bir şey yapmazsın onu da sana silah olarak kullanır. Yani bir tepki verirsin mesela. İşte yapma ya bu ne falan dersin. İşte sen bana nasıl böyle tepki verirsin olur. İşte tepki vermezsin ya niye tepki vermiyorsun olur. Bu o kadar çok olur ki. Hiçbir karar öylesine alınmaz. Hiçbir laf öylesine söylenmez. Her söylenenin arkasında bir mevzu vardır. Özel okula mı gidersin? Mesela gönderir, özel okula gönderir. Çünkü hani kendi uzantısı ya. Benim çocuğum özel okula gidecek. Benim çocuğum en iyi okullarda okuyacak. Ama daha sonra onu sana karşı kullanır. İşte ben seni özel okullarda okudum. Dışarıdan bakan bir der ki işte kadına bak ya çocuğunu özel okula gönderdi. Ne kadar işte üstüne düşüyor. Çocuğun üstüne düşmüyor. O kendisinin uzantısı olarak gördüğü için aslında kendisini özel okula gönderiyor. O şekilde görüyor onu. Ya her şeyi kızına karşı bir silah olarak kullanmış burada. Mesela diyor ki o istedi diye taşındık diye anlatıyor bir şeyleri. Onun laflarını ona karşı kullanıyor.
Mesela şey vardı hani bu en vicdanlı insanım falan diyor ya, diyor ki zaten kızım da öyle söyler falan. Kendi davasını kızını tanık olarak gösteriyor işine geldiği zaman. Ama işine gelmediği zaman işte hayatındaki en büyük kahpeliği yapan kişi konumuna düşüyor. Bu çelişkiler yumağında hiç kimsenin, hele ki yaşça küçük bir çocuğun bir şeylerle başa çıkması o kadar kolay değil. Yani yetişkin bir insan için belki birazcık kolay olabilir. Bakın birazcık diyorum. Hiçbir şekilde kolay değil de tam olarak zihinsel gelişimini tamamlayamamış ve kendisine bir örnek olarak seçebileceği bir aile ortamında büyümemiş bir çocuk için bu imkansız. İşte olayın geri kalanında kızın özel eşyasına elini atma, onun elinden zorla bir şeyi alma gibi mevzular var. Onun sınırlarını zorlamaya giriyor biraz yani. İşte bu insanların yaptığı büyük şeylerden bir tanesi karşı tarafın sınırlarını zorlamaktır. Ne elde edebilirse. Çünkü bunların sınırı olamaz. Yani sen mesela kapıyı kapatırsın, langırt diye içeri girer. Yani o kapı kapalı içeri girmeyi anlamaz mesela. Veya İşte bu senin telefonun değil mi? Buna dokunma dersin. İnatla gider ona dokunur. Veya hani telefon olmasın başka bir şey olsun. Tamam mı? Diyelim ki bir parça kağıt olsun. Bu kağıda dokunma dersin. O kağıda inatla dokunur. Sonra da sen tepki verince vay neden tepki verdin olur. Kızın telefonunu kurcalıyor işte ve, ve bunu işte yüce kutsal annelik içgüdüsü, koruma içgüdüsüyle yaptığının arkasına sığınıyor ama değil yani. Kız araya bir sınır çekmeye çalışıyor. Olmuyor. Fiziksel bir sınır çekmeye çalışıyor. İşte bir kilitler bir yerlere kilitleniyor falan. Ve burada bu olay beni balkona kilitledi halinde anlatılıyor. Bu sınır koyma mevzusu bütün kitaplarda bu psikiyatriyle alakalı işte bu konularda sıkıntı yaşayan insanlara karşı aktarılan en büyük mevzulardan birisidir. Bir sınır koyman gerekir. Önce bir fiziksel sınır koyman gerekir. Sonra da bir psikolojik sınır koyman gerekir. Ve bu sınırı koyabilirsen, bu sınırı koruyabilirsen karşı tarafın etkisinden kurtulabilirsin. O yüzden zaten işte bir sınır konduğu zaman herhangi bir şekilde bu etlerinden parça koparır gibi tepki verirler. Şimdi bu şahıs babasının narsisistik kişilik bozukluğu olduğunu falan söylüyor. İşte Lindsay Gibson'da birçok diğer psikiyatrist de bu konuyla alakalı araştırmaları olan insanlar bu konudan hep bahsediyorlar. Narsisistik kişilik bozukluğu olan insanların çocuklarında da bu tür eğilimler olur. Çünkü kendisine örnek aldığı şey o olur. Veya hani bu tür eğilimlerde olmasa bile ileride işte narsisistik partnerler seçerler veya işte insan ilişkilerinde sıkıntı yaşarlar falan diye. Bundan kurtulmak için işte terapi şart gibi şeyleri var. E, o yüzden evet, kendisinin narsist bir babası olması, ailesinin kendisine bu şekilde sıkıntı yaşatması olası. İnanırım, gerçekten inanırım ama dediğim gibi bu durum kendi çocuğuna bunu yapmasının bahanesi olamaz. Mazereti olamaz. Yani video baştan sona şiddet ve manipülasyon içeriyor. Kızı polis alıp götürdüğünde de annesinden şikayetçi oluyor, bana saldırdı falan diye. Annesi de çocuk esirgemeye bırakıyor onu işte. Burnu sürtsün diye falan. Bunu da çıkıp marifetmiş gibi anlatıyor ya. Ya bundan sonra bilmiyorum ne olur o çocuk için. Umarım yolu açık olur. Umarım Bir takım sıkıntılardan kurtulur. Hani çocuğun babası, babası olacak herif <laughs> bir takım yasaklar çıkartmış galiba konuşmasın çocuğuyla alakalı diye ama yani zarar bir kere verildi mi verildi. Toplum gözünde on beş yaşındaki bir çocuk, hani annesinin babasının koruması altında olması gereken bir çocuk, annesine hayatındaki en büyük kahpeliği yapan nankör bir kanı bozuk olarak aktarıldı mı? Aktarıldı. İnsanlar işte bunu anlatan kişiye hak verdi mi? Hak verdi falan. Yani olayın gerçek yüzünü bilemeyiz. Ne oldu ne bitti? Bilemeyiz. Ama bildiğimiz bir şey var ki bu konuşma normal değil. Burada olan hiçbir şey normal değil. Yani bu çocuğu bir nefret objesi haline getirdi mi? Getirdi. Ve bu genç arkadaş bunun acısını daha sonra hayatında yaşayacak mı? Yaşayacak. Yani bu sürekli karşısına çıkarılacak. Temcit pilavı gibi çevrilip çevrilip önüne konacak. Ne yazık ki. İkinci örnekten de bahsedeyim. İkinci örnek biraz farklı gibi duruyor ama temelinde aynı. Bence siz de hak vereceksiniz yani anlatınca. Kim Kardashian kızın North West'i Aslan Kral filminin işte otuzuncu yıl kutlaması bilmem ne bir şey için bir konserde Hollywood Bowl'a çıkarıyor. İnanılmaz büyük bir etkinlik ve hani Hollywood Bowl'a çıkıyorsun. Boru mu yani? Ama kız henüz on yaşında mı ne bilmiyorum kaç yaşında olduğunu ama e, hani böyle bir performans için hazırlığı yok. Zaten başarılı bir performans da değil. Kızına hakaretler geleceğini bilerek onu hazırlıksız bir biçimde bütün dünyanın göreceği bir etkinliğe çıkarmak. Kanye'de e, Kim de bu kızının nepotizm ve başarısızlık ile anılacağını bilerek hani herkesin önüne çocuklarını atıyorlar. Bunu bilerek yapıyorlar. Yani benim çocuğumu eleştirecekler, benim çocuğuma laf gelecek. Bunu bilerek yapıyorlar. Ve hani bunu sadece şey olarak düşünmeyin. İnternetteki insanlar bunu böyle gördü de yorum yazdı falan diye düşünmeyin. Sadece olmak zorunda değil. Yani diyelim ki bu kız gerçekten ileride hani böyle bir performans sergileyeceği bir ortamda bulunmak isteyecek. Çevresince ciddiye alınacak mı? Alınmayacak. Yani kendisiyle birlikte bu tür rollere başvuran insanlar bu çocuğu hiçbir şekilde ciddiye almayacak. Belki de işte projelerin sahipleri bu çocuğu ciddiye almayacak. Büyüdüğünde de ciddiye almayacaklar. Çünkü kendisinin başarısızlığı yüzüne vurulacak. Yani bu çocuğun özgüvenini kıracak birçok şeyi şu anda ben hayal edebiliyorum. Ve bu kaçıncı oldu? Yani bu çocuğa karşı yapılan kaçıncı hareket? Özellikle de babası tarafından yapılan kaçıncı hareket yani. Bu kızın babası çıkıp işte North West'i aldırmak istedi, ben izin vermedim diye herkese ağlayan bir adam. Bu kızı neden Hollywood Bowl'a çıkarıyorlar o yaşında? İşte on yaşında, bilmiyorum sallıyorum ha bu arada. on yaşında, on beş yaşında fark etmez. İşte on yaşında Hollywood Bowl'a çıktı yani. Neden bunu yapıyor? Çünkü kendisinin bir uzantısı. Aslında oraya kendisi çıkıyor. on yaşında Hollywood Bowl'a çıktı. Kendisi çıktı oraya. Kızı çıkmadı. Anlatabiliyor muyum? Bu yüzden kızı oraya çıkarıyorlar ve hani hazır mı, değil mi, yapabilir mi, yapamaz mı buna da bakmıyorlar. Hani dışarıdan bakıldığında işte çocuğuna jest yaptı, araya adam soktu, işte Hak etmemesine rağmen bu projeye dahil ettiler ve sahneye çıktı gibi görünüyor ama altında çok daha derin bir mevzu var. Yani şeyi beklersiniz değil mi? Hani madem kendi uzantısı olarak görüyor, kendisini temsil edecekse daha iyi bir biçimde temsil etmesi için hazırlık yaptırması gerekmez miydi? Bu olaya hazırlaması gerekmez miydi diye düşünüyorsunuz. Ama öyle olmuyor işte. Yani çocuğun özgüvenini kırabilmek için ve ileride kendisine bir silah olarak kullanabilmek için şu anda bir takım olaylara girişiyorlar. İşte mesela babasının işte seni anan aldıracaktı ben izin vermedim şeklinde bunu kullanacağını bildiğimiz gibi. Sen on yaşındayken daha hiçbir şey beceremezken ben seni Hollywood Bowl'a çıkardım diyecekler. Ben art niyetli düşünmüyorum. Ne olacağını söylüyorum şu an. Yani bu çocuk nefret objesi haline dönüştü. Çünkü insanlar işte başarısız bir çocuğun hak etmediği bir ortamda, hak etmediği bir sahnede çıkıp bu şekilde bir performans sergileyip kendini rezil etmesini konuşuyorlar. Yani bu bir nefret objesi olmaktır. Öbürü de Türkiye'de olan da malumunuz yani. Neden peki kişilik özelliklerine sahip olan insanlar çocuklarını bir nefret objesi haline dönüştürmeye çalışıyor? Yani sadece özgüven kırmak mı buradaki amaç, yoksa daha farklı bir şey mi var? Ben onu da merak ediyorum. Hani ileride bu konuda neler yazılacak, nasıl araştırmalar yapılacak gerçekten merak ediyorum. Yani çünkü fark ettiyseniz bir taraf cezalandırmak için bunu yapıyor. Bir taraf ödüllendirmek için yaptığını düşünüyor ama sonuç aynı. O çocuk bunun acısını çekecek. Bu konuda daha fazla şey okumayı istiyorum ben. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir de sizin yorumlarınızı merak ettim. Biraz sıkıntılı bir konu çünkü. Yorumlarınızı okuyacağım o yüzden. Bugünlük bu kadar. Hadi ben gideyim de pizza gelsin.